Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Abiler yine anlatacak bir sürü şeyimiz var ama gösterecek bir tane bile balığımız kalmamış neredeyse. Arkadaşlar gerçekten acayip duruyor. Aylarca beslediğim Red Dragonlar nane yedi. Arkadaşlar nane 7'den kastımız ülkenin kaç tane şehrini arkadaşlar hep hacıladık, gönderdik, sattık. Sadece birkaç tane yavrusu kaldı. Şöyle bakıyorum da 10 tane falan bir sakat var. Özürlü var arkadaşlar. Şöyle şöyle yüzüyorlar. Ondan sonra bir 10 tane de içlerinde sağlam böyle daha ufak olanlarından var. Şimdi arkadaşlar bunların dışında bende bir 55 tane daha kadar bir yavrusu var. Ben de şöyle düşündüm. Dedim ki bu yavruları alacağım, tamam mı? Şuradaki yavruları alacağım. O 55 tane yavruyla birleştireceğim ve balkona koyacağım. Buraya da arkadaşlar bu sefer yerli lepistes yapacağız. Abi bu akvaryum bana satan kişi şöyle demişti. Mücahit dedi, seninle benle birlikte dedi, bu akvaryuma girmeyen balık kalmadı. Hakikaten de öyle oldu. Köpek balığı mı girmedi, Tropheus mu girmedi, lepistes mi girmedi, ne bileyim değişik vatozu mu girmedi, astronot mu girmedi, ciklet mi girmedi. Yani benim de aklıma <laughs> gelmiyor. Kim bilir bizden önce neler girdi. Abi bununla birlikte şu camdaki şeyler ne diyecekseniz abi onlar da çöpçümüz yumurtlamış. Şöyle görüyorsunuz her tarafta yine yumurtalar var. Orada burada şurada. Arkadaşlar bunlar bizim kendi yavrularımızdı. Yani yavruyken satın almıştım. 5 TL'ye almıştım. Şimdi arkadaşlar 80 tane yumurta yapmışlar. Çıkarlar mı? İnşallah çıkarlar diye ümit ediyoruz. Bakalım şöyle göstereyim size, uzaktan daha iyi görünüyorlar. Vallahi saydım 80 tane kadar bir yumurta var. Ondan sonra bir sürü salyangoz var. Enteresan bir şekilde salyangozlar bu sefer biraz daha kaliteli. Hani tam kaliteli diyemem ama bu sefer biraz daha kaliteli. Neden? Abi kırmızı etleri var. Şöyle göstereyim. Kırmızı, mor, değişik değişik arkadaşlar renklerde salyangozlar var bu sefer. Şöyle gösteriyorum yine. Abi şunlara bakar mısınız? Kıpkırmızı. Hele bunların bir anacı var. Aslında benim ümidim anacı gibi olsun. Ama olmadılar. Anacı gitti siyah bir erkekle ya da dişiyle çiftleşti. Ondan sonra yavrular ortaya karışık bir şey çıktı arkadaşlar. Böyle mor çıktı. Yani eti güzel kırmızı oluyor ama kabukları arkadaşlar annesi gibi çıkmadı. Annesi mesela şurada ya da babası artık kimse bu. Bilmiyorum. Yani onun gibi olurlar ümit ettik ama olmadılar. Yani kabuğu onun gibi olsaydı o zaman salyangozları bekletirdim, saklardım ama şimdi arkadaşlar bunları toparlayacağım. Toparlayabildiğim kadar bunları balkona bir akvaryuma atacağım. Onunla birlikte şöyle küçük vatozlar var, görüyorsunuz. Size hemen şöyle yakınlardan göstereyim. Arkadaşlar tül kuyruk. Burada arkadaşlar cüce vatozlarımızı görüyorsunuz. 5 tane siyah var. Bir tane arkadaşlar L144 geldi. Harun getirdi sağ olsun. Ondan sonracıma vallahi abi o zaman ne yapalım? Lepisteslerimizi toplamaya başlayalım. Ondan sonra gidelim. Yerli lepisteslerimizi daha buraya getireceğiz. Bayağı bir iş var. O zaman başlayalım. Arkadaşlar herhalde bir 20-25 dakikadır salyangoz topluyorum. Özellikle de şu duvara çıkmışlar. Ve arkadaşlar pipoların bu alt kısımları oluyor ya. Direkt oraya yumurta yapmışlar arkadaşlar. Tabii o yumurtalar jel halinde olduğu için burada sildim, pek onlar görünmüyor. Ama arkadaşlar şu anaçlara bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Resmen başa belalar ya. Bir sürü arkadaşlar görüyorsunuz hala çiftleşiyorlar. Ölüme gidiyor adam, hala çiftleşiyor, çoğalmanın derdinde.
Vallahi ne yapacağımı şaşırdım. Bir sürü var. Aslında bunların üstesinden katil salyangoz da gelebiliriz. En azından o ne bileyim daha iyi insanlar tarafından tutulan bir salyangoz ürese yani yine verebileceğiniz bir yer var. Bunlara arkadaşlar hiçbir şey yapamazsınız. O da kötü. Gerçi şu da var. Yani biz bunları öldürsün diye katil salyangoz alsak en az 200 liralık katil salyangoz almanız lazım ki bunları bitirebilsin. O yüzden o da bir seçenek olamaz. Çünkü yetişemez arkadaşlar. O kadar çok salyangoz var maalesef. Şimdi bunları topladık. Bunları arkadaşlar balkona atacağız. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar şu Red Dragon balıklarımızı toparlayalım. Hem bir bakalım kaç taneler, hem de bakalım bu özürlü olmayanların dışında kaç tane sağlam balığımız var. Onları da bir görelim bakalım. Evet arkadaşlar, balıklarımızı toparladık. 21 tane falan balığımız çıktı. Onunla birlikte abi bir tane de tam şu ortada daha yeni doğmuş 1-2 günlük bir balık gördüm. Bir günlük değildir zaten, balıklar bir gün oldu da. 2 günlük falan bir balık var. Onu da götürdüm koydum. Şimdi gidelim yerlerimizi toplayalım gelelim. Arkadaşlar balkonumuza geldik. Abi şimdi yerlilerimizi toplayacağız. İçindeki sihirli balıklarımızı alacağız. Bu arada dilimin tam ucunda arkadaşlar böyle bir kesik gibi bir şey olmuş. O yüzden böyle konuşurken biraz peltek konuşuyorum, haberiniz olsun. Hakikaten <laughs> acıyor ama yine de devam edelim. Abi sihirli balıklarımızdan iki tane kesin eminim ama sanki bir tane de dişi gördüğüm gibime geldi ama tam olarak bilemiyorum. Şimdi onları da yakalarken sizlere ayrıca sihirli balıkları gösteririm. Nasıl gösteririm? Şu kavanozun içine arkadaşlar koyup gösterebilirim. Şimdi o zaman ne yapalım abi? Hemen şuradan kapağımızı açalım, cam kapağımızı. Şöyle koyalım. Arkadaşlar şu kudurmaya devam ediyor arkadaşlar. Kuduruyor, kuduruyor bitkimiz orada. Bunu da buraya oturmak için getirdim. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar bayağı bir zor olmayacak gibi görünüyor. Bakarsanız zaten hepsi yukarıda. Seviyorum ya. Yerli lepistes akıllıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen geliyorlar. Vay anasını satayım. Bu içinden sihirli balık çıktı be. Onun için ayrıca bir video yapacağım. Onun özel maceraları oldu arkadaşlar büyürken. O özel maceralardan bahsedeceğim size. Gerçekten özel maceraları var yani. Şaka değil. Enteresan şeyler anlatacağım size onun konuyla ilgili. Abi burada da 200 tane lepistesimiz var. İnşallah askerden geldikten sonra, ki Kasım'da gidiyorum Allah nasip ederse. Bakarsınız geldikten sonra arkadaşlar burada 1000 tane yerli lepistesimiz olursa hiç şaşırmam arkadaşlar. Vallahi Kasım gibi gideceğim nasipse. <laughs> Şurada da bir delik var biliyor musunuz? O delikten kaçıyorlar. Bak bayağı yine kaçtı. Sihirli balık geldi mi ki lan? Bilemiyoruz tabii. Vallahi tekel işte bir pro olduk artık. Bakıyorum abi, hani acaba sihirli balık gelmiş mi? Gelmemiş. Çünkü onun kafası sarı.
Arkadaşlar vatozları, elmas salyangozlarını komple arkadaşlar büyük maşallah yazan akvaryuma atacağız. Hepsi oraya gidiyor. Ulan pek bir şey yakalamadık mı lan bu partide? Fileyi boş mu attık lan? Arkadaşlar sihir balık yine mi gelmedi? Şundan arkadaşlar şüpheliyim çünkü kafası sarı. Bir saniye. O sihir balıksa da zaten şu an öldü arkadaşlar. La bir dur lan. Lepistes ya. İpne gibi kaçtığına göre kesin lepistes ya. Arkadaşlar bir parti daha geldi. Bakalım buradan ne çıkacak. Bakıyoruz efendim. Hala bir şekilde arkadaşlar bir tane bile sihirli balık yakalayamadık. Kendimi tebrik ediyorum şu anda. Evet. Hala yok. Sihirli dayı neredesin? Sihirli dayı. Dayı. Nereye gittin ya? He? Arkadaşlar valla 15 liraya aldım. 15 liraya aldığım şu kepçem olmazsa valla nana yeriz arkadaşlar. 15 liraya zamanında almıştım. Şimdi belki <laughs> 115 liradır, belli olmaz. Arkadaşlar sihirli balıklar sanki size yalan söylüyorum gibi geldi. Nerede lan bu sihirli balık? O kadar balık aldık hala yok. Kardeşim neredesin, bak bizi yalancı çıkartıyorsun ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Pembe lepistes ya. Tabi yeşil suyun içinde nasıl göreceksiniz ben de bilmiyorum ama hakikaten lepistes pembe arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Nereye gösteriyorsam size artık Allah bilir. Arkadaşlar aslında ben şu an ya hepsini yakalardım da benim dızcı kabiliyetimi zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ama işte şimdi size de gösteriyoruz. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Bak bunlar kaçmış arkadaşlar, bu tarafa gelmişler. Bu fileyi dikmemiz lazım ya. Oğlum hala mı yok la? Valla görünürde hala yok. Aramaya da ne yoku ne yoku. Hadi bağalım hadi bağalım arkadaşlar, hadi bağalım. Hadi bağalım arkadaşlar, hadi bağalım. Ay maşallah ay maşallah. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Hemen şu kavanoza koyarak da sizlere göstermek istiyorum bir saniye. <laughs> Arkadaşlar yalan mısınız? Arkadaşlar su aslında beyazmış. <laughs> Şuna bakın. Tabii ki de öyle bir şey yok. Nasıl beyaz lan bu? Şimdi o balık nereye gitti? Abi balığı yine kaybettik. Ha şurada. Hadi bakalım kuzum. Üzme beni, gel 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 Mücahit abine gel kuzum. Lan gel lan, bak görüyor musun arkadaşlar? Efendi balık. Balık efendi arkadaşlar. O kadar deli gibi kaçmıyor. Lepisesi gördünüz az önce.
Bu da kendini göstermiyor. Hayırdır lan? Evet arkadaşlar, sihirli balığımız maşallahları esirgemeyin. Zaten göremiyorsunuz, nazar edemezsiniz. Flulandı mı diyorlar, ne diyorlar ona? Abi çok tatlı be maşallah. Yemin ederim çok tatlı ya. Bunu arkadaşlar büyük maşallah yazan akvaryumumuza atacağız. Bir daha da nah görürüz. <laughs> Orada arkadaşlar çünkü bitki mitki de yapacağım. Bilemiyorum görünür mü? Hey be maşallah abi, gerçekten çok tatlısın be. Vay anasına be. Yemin ederim çok güzelsin lan. Bunun arkadaşlar altı sarı. Bir tane daha var bunlardan. Onun da yüzgeçleri, ha vallahi orada gördüm. Vallahi yakaladım arkadaşlar. Ya oğlum gözüm atmaca mı ne ya benim. Arkadaşlar vallahi burada. Bunun da yüzgeçleri oğlum orada şimdi koymuşuz, kesin düşer bak bir saniye. Arkadaşlar eyvah eyvah arkadaşlar, eyvah eyvah arkadaşlar, en sonunda iki tane sihirli balığımız oldu. Ben diyordum Rabbim diyordum bir tanesi çıksın, erkek olsa da bana yeter diyordum. <laughs> Arkadaşlar iki tane erkek geldi ya. İnşallah bir tane dişi buluruz da bir çiftleştiririz, bir şey deneriz ya. Tabi nasıl size göstereyim arkadaşlar. Biraz da enteresan bir olay ama vallahi güzel çıktı şu anda. Ben de bir kendim bakayım. Size göstereceğim. Ben kendim bakamıyorum. Arkadaşlar bunları bir daha maşallah yazan akvaryuma koyduktan sonra bir daha bulamayız ama şöyle birazcık izleyelim. Bunlara ait bir video yapmayı düşünüyorum ama tabi maşallah yazan akvaryuma koyduktan sonra nasıl yaparız onu ben de bilmiyorum. Eğer arkadaşlar yakalayabilirsem çekeriz. Yakalayamazsam vallahi bilemiyorum. Çok tatlı görünüyorlar. Bu arada flaşımız nane yedi. Şarjımız 15 olduğu için flash kapandı. Neyse arkadaşlar, sihirli balıklarımızı şimdi sihirsizlerin yanına koyuyoruz. Ah canım. Vallahi inşallah büyüteceğiz arkadaşlar. Herhalde bu tahminimce bir 2 santim daha büyürse ya da 1,5 santim daha büyürse hakikaten iyi olabilir. İkisini de yakaladık ama dişiyi hala göremiyorum. Dişi kaçmış arkadaşlar. Dişi arazi. Dişi yok valla. Ama yakalamaya devam edeceğiz. Belki burada bir yerde bir dişi çıkar. Bilemiyorum. Telefonumuzu şimdi bir şarja koyalım. Ondan sonra ben bir balıkları yakalayayım arkadaşlar. Tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzu düzenledik. Eskisi gibi dekorlu yine arkadaşlar, o özlediğimiz ortama tekrardan kavuştuk. Normalde bunu cikletlere yaparım ama arkadaşlar bu sefer yerli lepisteslere nasip oldu. Abi elimi sokmayı düşünmüyorum. Artık yeter. Birazcık dinleneceğim. Dragonlarda yok dişi yakala, yok işte kaba koy, şuydu buydu. Beni bayağı yoruyorlardı. Beni bayağı arkadaşlar uğraştırıyorlardı. Artık ne yapacağız? Arkadaşlar balıklarımızın hepsini salacağız buraya. Tabii elma salyangozların hepsini salmaktan vazgeçtim. Aslında benim niyetim Ya diyordum en azından bir 10 tane falan koyayım diyordum ama abi bunlar acayip kirletiyor. O yüzden bir 5 tane koyacağım ya da 4 tane bile koyabilirim yani. 4 tane koyayım yeterli. Ondan sonra yumurtalar biraz dışarıda kaldı. Buraya bir iki santim de su ekleyeceğim. Yarın suyunu tamamlarım buranın da. Şimdi arkadaşlar ne yapalım o zaman? Hemen aşılamamız zaten bitti. Balıklarımızı artık akvaryumlarına geçirelim. O güzel anı arkadaşlar artık bir ulaşalım ya. Gerçekten görmek istiyorum. O balıkların böyle dağılışını falan, ne yapacaklar, ne edecekler merak ediyorum. Hep bir aklımızda vardı. Acaba diyorduk yerli lepistesi bu akvaryuma salsak nasıl olur falan. Arkadaşlar en sonunda o da nasip oldu. Özel türleri koyduk. Şimdi yerliyi koyacağız. Değer mi değmez mi bilmiyorum ama ben askerdeyken arkadaşlar en azından bunlar da böyle kafalarına göre takılırlar. Belki geldiğimizde 200 taneden 1000 tane olur. Belli olmaz 6 ayda. Yani 6 ayda arkadaşlar bunlar damızlık olsa efsane olur gerçekten ya. Şimdi gidelim bir kepçe getirelim. Kepçe kalamam, yani kepçe falan görmüyorum şu an. Gideyim bir kepçe getireyim, balıklarımızı salalım. Evet arkadaşlar, kepçemizi ayarladık. Şöyle hemen bir ne derler ona, bir kepçe vuralım abi. Maşallah bayağı güzel. Sihirli balığı da arkadaşlar akvaryuma atacağım dediğim gibi. O da bunlarla büyüdü. Bari bunlarla takılsın dedim. Hem de büyük akvaryum daha ne istiyor. Şöyle arkadaşlar balıklarımızı hemen Bismillahirrahmanirrahim. Oo arkadaşlar acayip bir görüntü oldu gerçekten lan. Daha var, daha var. Arkadaşlar vatozlar da gelecek. Vatozları da buraya koyacağız. Gayrı 6 ay sonra bakalım ne olacak. 6 ay değil, hatta 6 ay, bir de benim gitmeme daha 2 ay var. Kasım'da gideceğiz herhalde. 8 ay. Oo, birazdan ışığı vururum üstlerine. O zaman daha iyi görürüz. Yalnız benim çöpçüler hakikaten büyümüş. Bu çöpçüler geldiği zaman 1 santimlerde arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz zaten. Bazıları harbi harbi balık olmuş yani artık. Keşke elma salyangozlarını sadece 4 tanesini buraya koysaydım. Hepsini koydum. Şu anda bana zorluk çıkartıyorlar. Bir de en büyüklerini koymak istiyorum. Şimdi buraya kalkıp da küçük koymayacağım. En iyisi ben bir elma salyangozunu seçeyim. Hangilerini koysam en büyüklerden şu ikisi büyük arkadaşlar. Bu ikisini bir koyalım. 2 tane daha koyacağım yeter. Çünkü çok kirletiyorlar. Kirletmeseler daha çok koyarım ama gerçekten ciddi manada bir dışkı yapıyorlar. Bundan dolayı koymak istemiyorum. Normalde tipi mipi çok seviyorum ama abi bayağı bir kirletiyorlar ya. Kirletmeseler güzel şeyler olur onlardan da.
Oo vallahi vatozlarımızın maşallahı var arkadaşlar. Harbi diyorum, vatozlarımızın maşallahı var. Bayağı büyümüşler. Arkadaşlar ben hepsini geçireyim, ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar vatozlarımızın hepsini yakaladık. Birden atacağım. Abi efsane görünüyorlar gerçekten. Şöyle bakar mısınız? Maşallah maşallah. Oho, bayağı vatoz oldu ha. Her yer vatoz olur artık akvaryum. Artık arkadaşlar bu yanlarındaki bıyıkları da büyümüş, görüyorsunuz. Normalde böyle takılmıyorlardı. Artık büyümüşler ya, takılıyorlar. Bırakın lan. Son bir lepistes yavrusu daha kaldı. Onu da görmüştüm. Onu da attıktan sonra burayla işimiz bitiyor. Daha dragonlarla uğraşacağız arkadaşlar. Daha onların akvaryumunu ayarlamadım. Kovada duruyorlar. Tamamdır. Bir son hale geleyim, size göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok canlı oldu. Hani yavrular mavrular olsun, vatozlar olsun, çöpçüler olsun. Hele çöpçülerin camın bu tarafına doğru yüzüyor olması abi gerçekten çok güzel görünüyor. Ondan sonra şurada dişi vatozumuzu görüyorsunuz. Orada az önce gördüm, yumurta toplamış. Yanında yine cüce vatozlarımız, süper red var. Ondan sonra siyah cüce var, çöpçüler var, albino çöpçü var. Ne var, ne ararsan var. Hele elma salyangozları bir ayrı güzel durdu. Resmen altın gibi parlıyorlar şu anda. İki tane burada, iki tane şurada. 4 tane kararında oldu. Biraz daha atsaydım görsel güzel olurdu ama akvaryumu acayip pisletirlerdi. Yani şu balıkların tamamı kadar arkadaşlar tek başlarına kirletiyorlar diyebilirim. Ya 2 gün kovaya ayırıyorum. Yaptıkları dışkıya tahmin bile edemezsiniz. İnanamazsınız yani. Öyle bir durumları var bunların. Arkadaşlar hemen burada bir tülümüz var. Şurada 2 tane tülümüz var. Hatta 3 tane tülümüz de direkt arkadaşlar kökümüzün üzerindeymiş. Burada yine bir düz kuyruğumuz var. Ya bayağı bir efsane oldu ya. Nereye baksam bir balık görüyorum. Hele bu çöpçüler çıkarsa o da apayrı bir güzellik olur zaten. Şöyle bir bakayım başka ne gözümüze çarpıyor. Abi yine çöpçülerimizi görüyorum. Vatozlarımızı görüyoruz. Vatozlar ciddi ciddi büyümüşler maşallah. Öyle büyümüşler ki zaten fileye de takılıyorlar artık. Önceden takılmıyorlardı. Direkt kayıp gidiyorlardı. Artık o yanındaki arkadaşlar bıyıklarını mı dersiniz? Kılçıklarını mı dersiniz? Onlar arkadaşlar açıyor. Takılıyorlar. Yine arkada süper redler var bakın. Onlar tül olsaydı var ya efsane olurlardı da işte tül değiller maalesef. Aa, L144 arkadaşlar hediye geldi bu da. Şöyle bir göstereyim, pembe pembe gerçekten çok tatlı duruyor. İnşallah dişidir, erkeğimiz var. Yanına eş olur ama şu anda tabii daha çok küçük, 3 santim falan. Ama hakikaten tatlı duruyor. Pembiş pembiş duruyor. Ya düşünüyorum da 60 tane arkadaşlar ben şu boyutta lepistes verdim bunlardan. 60 tane. Ben onları vermeseydim var ya şu anda akvaryum tıklım tıklımdı diyebilirim. Yani şu an bile 200 tane lepistes var. Yine güzel arkadaşlar ama onlar da olsaydı ne olurdu hiç bilmiyorum. Ha, bu arada yine sihirli balıklar nerede? Aha, sihirli balığımız burada arkadaşlar.
Şöyle göstereyim size. Bak yüzüyor. Zaten sarı, beyaz, kırmızı her renk var abi. Her renk var balıkta. Şöyle bir netleştireyim. Gerçekten çok tatlı be. Dişisi var mı bilmiyoruz işte, inşallah dişisi vardır. Ama bir onun kadar da tatlı arkadaşlar yine balıklar var. Yani şöyle size göstermek istiyorum da. Ya pembe, turuncu, floresan gibi renkleri olan erkekler de var. Enteresan enteresan. Zaten şu dişiden bahsetmiyorum bile. <laughs> Arkadaşlar bu tek seferde bir daha doğurdu mu zaten tamamdır. Herhalde bir 50, 60, ne 50'si hatta var ya 70 tane 80 tane yavru verirse hiç hiç şaşırmam. Bir de arkadaşlar suyumuzun ısısı da çok güzel. 25 derece. Bu 1-2 güne kadar burada şey yapar. Yumurtlar. Arkadaki çok ufak olan yavruyu gördünüz mü? Onunla eşleşmeye çalışıyordu. Abi şu kadar 1 santimlik erkek yavru bile çiftleşiyor. O yüzden özel türleri arkadaşlar yan yana koymayın. Yavru deseniz de ya da yerliyle özel tür yan yana koymayın. Ya 1 santim bile olsa çiftleşmeye kalkıyor. Ondan sonra yavrular abuk subuk renklerde gelir, haberiniz olsun. Yalnız benim şu anda var ya en çok güzel görünen gözüme zaten bu efsane görünüyor tamam da ya bu da çok tatlı ya. Yani gerçekten elma salyangozlara bakıyorum da altın gibi parlıyorlar ışığın altında. Yine gittim çiçeklerimizi falan koyduk. Bu çiçekler yavrulara saklanma alanı olsun dedim. Zaten arkadaşlar yavruyu pek yemiyorlar. Açıkçası yediklerini de görmedim hiç. Ama yine de dedik ki bitkimizi koyalım. Canlı bitkiyi yapamadık. O yüzden bize plastikten devam ediyoruz. Abi bilmiyorum, canlılar ya ölüyor ya. Ya bir de hele balık varken daha da zor. Nitrat koyacaksın. Nitratı fazla koysan balık ölüyor. Az koysan bitki ölüyor. Artık yıllık ya, yıllık ya. Şu süper red bayağı büyümüş ha. Arkadaşlar ben bunu aldığımda <laughs> bundan bir kez daha bahsetmek istiyorum. Bunu aldığımda zaten ağzı kadar bir şeydi de. Arkadaşlar bundan biraz daha büyük daha. Ama kocaman oldu maşallah. Buraya takozu falan koyamıyorum. Takozu koyarsak burayı mahveder. Ya da bunun takozun bir alt modeli var. 22 santimlik albino vatozumuz. Onu da buraya koyarsak burayı mahveder arkadaşlar. O yüzden onları buraya alamadım. Hatta şöyle söyleyeyim. Aman nasıl parlıyorlar lan orada. Vallahi var ya, acayip parlıyorlar. Floresan gibi. Yani arkadaşlar bu da biraz büyürse bunu da çıkartabilirim. Şu anda bir sorun teşkil etmiyor. İlerleyen zamanlarda göreceğiz ama pek arkadaşlar kumu kaldıran bir arkadaş değil bu. Ama takoz olsaydı var ya buraya şimdi gömerdi, kazardı. Yani ciklet gibi takılıyor aynı o vatozumuz. O yüzden onu pek buraya koyasım yok. Hatta kesinlikle koymayacağım bile. Bu kadar vatoz zaten buraya yeter. Karşıyı görüyorsunuz. Yerleri görüyorsunuz. O küplerin içi şu anda var ya arkadaşlar vatoz dolu, ben size öyle söyleyeyim. Zaten şuraları görüyorsunuz. Ama arkadaşlar şunlar bir bıyık çıkartsa efsane olacak ya. Bakın bir de size tülle normal cücenin karşılaştırmasını yapayım. Tüller gerçekten çok ince, çok naif. Bakın çok ince arkadaşlar, yani eti bile yok diyeceksiniz. Aynı boyuttaki arkadaşlar benim normal düz kuyruk cücelerim ya resmen yere oturduğu zaman diyorsunuz ki bu balık bunun iki katı kadardır. Ama halbuki arkadaşlar aynı boyuttalar. Burada ne gidiyor arkadaşlar?
Sihirli balığımız. Valla çok güzel de yanaşınca arkadaşlar netlemede biraz sıkıntı çekiyoruz. Oo, şu an çok güzel çıktı. Bunun diğeri nerede lan? Bunun bir diğeri daha var da işte onu şu an göremiyoruz. O biraz arazi olmuş. Çok tatlı ama balık ya. Gerçekten onlar da büyüdü mü? Şu anda sihirli balığın büyümesini gerçekten çok istiyorum. Şu vatozlarımın artık büyümesini ve bıyık çıkartmasını çok istiyorum. Hayır, bunlar zamanla olacak. Hani 1-2 ay daha beklememiz lazım. Hele 2 ay sonra ben o sihirli balığın ne olacağını gerçekten hayal bile edemiyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben şimdi kaçayım artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bence çok güzel oldu. Yorumlarınızı alırım. Şöyle göstereyim bir de. Buradan nasıl görünüyor? Abi her taraf balık ya. Çok güzel oldu.